Ekranlarınıza hep gergin, üzücü veya şoke edici haberler getirecek değiliz. Gülmek, gülümsemek hepimizin hakkı sonuçta, değil mi? İşte öylesi haberlerden biri. Sevgili izleyiciler, on dört Şubat Sevgililer Günü'nde, yani bugün nikah salonları tıka basa doldu. Aylar öncesinden bu özel günü nikah törenlerine denk getiren çiftler Sevgililer Günü'nde birbirlerine evet dedi. İstanbul Gaziosmanpaşa Belediyesi ise evliliklerinde kırk yılını doldurmuş çiftleri bir araya getirerek nikahlarını tazeledi. İşte günün en keyifli haberi.
Evet.
Evet.
Ömrümün sonuna kadar evet.
Evet ediyorum.
Evet.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde görmeye alışkın olduğumuz manzaralardan biri de nikah törenleri. Nikah defterlerini imzalayıp evet dedikleri günün daha da özel olmasını isteyen yüzlerce çift kendilerine bugünü, yani on dört Şubat'ı seçti.
Volkan Akalın, Emine Genç.
Bugüne özel gün olsun diye.
Hem de erkekler unutmasın evlilik yıl dönümünde on dört Şubat'ı seçtim.
Bu nikah bugün kıyılan nikahların belki de en özeliydi. Görüntüler İstanbul'dan. Gaziosmanpaşa Belediyesi kırkıncı yılını doldurmuş çiftleri bir araya getirerek nikahlarını tazeledi.
Onlara yeniden ilk günkü aşklarını, ilk günkü heyecanlarını yaşatmak için böyle bir organizasyon tertip ettik.
Etkinliğe seksen iki çift katıldı ve neredeyse hepsi gelinlik ve damatlık giyerek gelmişti salona. kırk yılı aşmış olmalarına rağmen mutlulukları yüzlerinden okunan çiftler birbirlerine on dört Şubat'ta bir kez daha evet demenin heyecanını yaşadı.
Hasan Bey'le tekrar bir kırk yıl daha evliliği kabul ediyor musunuz?
Evet. kırk sene sonra o duyguyu yaşamak çok heyecan verici yani. Hiç tahmin etmezdim bugünün böyle olacağını.
Nikah törenlerine bu defa çocuklarının ve torunlarının da şahit olması çiftlere daha ayrı bir heyecan yaşattı. Nikah törenlerinin ardından sembol nikah defterlerini alan kırk yıllık çiftlerin mutlulukları yüzlerine yansıdı.
Torunlarımıza sorsalar böyle bir evlilik, yani dedenin, annenin, babaannenin düğününü gördün mü diye ilk gören bunlardır belki de.
Yaşım otuz altı, yani otuz altı yaşında bir insan tekrar anne babasını tekrar evlenirken görmesi ilginç bir duygu yani açıkçası.
İstanbul'da nikah yoğunluğunun yaşandığı diğer semtse Şişli'ydi. Kış aylarında hafta sonları ortalama dört beş nikah kıyılan Şişli Evlendirme Dairesi'nde bugün on beş nikah kıyıldı.
Evet.
Mesela dün altı tane vardı. Bugün on dört Şubat olması nedeniyle on beş tane nikahımız var.
Nikah defterlerinin kendilerine en büyük hediye olduğunu söyleyen çiftler on dört Şubat'ta evlenebilmek için aylar öncesinden gün aldıklarını belirtti.
Ekstra bir hediyemiz gül aldım.
Başka bir şey yok.
Ve bir de evlilik cüzdanı yeter. En büyük hediye zaten evlilik cüzdanı. Yani şu anda başka hediye olacağını düşünmüyorum. Yani bence en güzel hediye evlilik cüzdanı.
Bu ay içinde olmasını planlıyorduk. on dört Şubat'ta da gelmesi daha hoş oldu bizim için.
Kahramanmaraş Belediyesi de on dört Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla toplu nikah töreni düzenledi. otuz beş çiftin katıldığı tören sırasında çiftlerin heyecanları ve mutlulukları gözlerden kaçmadı.
Toplu nikahtan dolayı çok mutluyuz. Ee, cüzdanımızı da aldık.
on dört Şubat'ta evlendiğimiz için daha da mutluyuz. <laughs>
İleriki yıllarda hem evlilik yıl dönümlerini hem de Sevgililer Günü'nü bir arada kutlayacak olan çiftler nikahları kıyıldıktan sonra duygularını böyle paylaştı.
Baştan alalım. Şu an çok heyecanlıyım. Gerçekten e, tarifi olmayan bir duygu bu.
on dört Şubat hem evlilik yıl dönümü olacak. Şimdi iki hediyeden birden yırtmış olacak. Böyle bir hediyeyle yırttığını düşünüyor ama yanılıyor yani. <laughs>